Emin Hocam bir evin bahçesindeyim.
Emin hocam diyor.
Ee, dayımla, dayımın oğlu, bir de teyzem, e, bir de e, dayımın öbür e, eşi, yengem. E, orada dedim de bu e, karpuz böyle kabak e, zerzevatta.
Bütün sülale orada.
E, bir de e, kabak. Evet oradan dedim yılan çıkacak. Bir yılan çıktı siyah. Sonra e, bu yılan ayaklarıma kadar geldi. Bir şey yapamadı. Sonra dayımın oğlu tuttu yere vuruyor. O yere vuruyor diyorum. O yılan köpek oldu.
Hı hı.
Kırmızı, kahverengi pardon. Sonra ben tavana kaçtım. Hav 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 bağırmaya başladı. Sonra ben e, kapı açıldı köpek gitti. Köpek giderken teyzem içeri girdi böyle e, üzüldü. Nasıl bana bir şey yapamadı diye. Yengem de dayımla arasında konuşmaya başladılar.
Yasin bir şey sorabilir miyim kardeşim?
Sor hocam.
Efendim ben hocam.
Bu rüya rızıkla alakalı bir problem olduğunu gösteriyor. Yani kısmetle alakalı, işle alakalı bir problem var. Yani bu rüya Allah nasip ederse yılanın sana doğru gelmesi, kısmetin gelmesi, hayırlı iş kapılarının açılması.
Evet hocam.
Yasin var mı iş problemin canım benim?
Gözden oturuyorum çalışamıyorum. Göz beni bırakmıyor.
Göz mü?
Hı hı.
Evet.
Rızkla alakalı problem gösteriyor.
O ne, ne demek ha?
Gözünü bir sor, gözleri rahatsız. Öyle diyor.
Hayır hocam e, nazara geliyorum.
Hayır hayır göz derken şey nazardan mı diyorsun?
Evet hocam.
Niye Et, efta, etraftakilerin nazarından mı?
Evet hocam benim hep nazarı bırakmıyorlar. Devamlı köpek yılan görüyorum rüyalarımda.
E ne sen ama bir dakika sen iş arıyor musun? Başvuruda bulunuyor musun?
Hayır ben işçi işverenim işçi çalışıyordum. Bir nazar geldi tersine döndü her şey.
Evet. Ay göz kurutur insanı öyle derler valla.
İş işte rızkla alakalı. Ama bir dostun köpek olması yılan orada lafım kesildi. Ee, Yasin kardeşim böldü de şimdi şöyle diyeyim de orada bir dostunun sana çok büyük bir menfaati olacağını, çok faydasının olacağını göstermiş.
Ay inşallah.
Çünkü sana el tabi el uzatacak kendisine ve tekrardan bu kardeşimiz düzelecek.
Eski günlerine geri dönersin inşallah. Öyle mi? İnşallah.
Allah izin verirse. Evet.